22 Ekim'de gerçekleşecek TETSİAD Genel Kurulu öncesi TETSİAD üyeleriyle bir araya geldiniz. Öncelikle neler söylemek istersiniz bu akşamla ilgili?
Bu akşam çok güzel bir gece yaşadık burada. Ocak Bey sizlerin de bildiği gibi iki dönemde başkan yardımcısıydı. Yönetim kurulunun büyük bir çoğunluğuyla aday olarak gösterildi. TETSİAD'da güzel bir kural var. İki dönem kuralı. Hasan Bey ve yönetimi bugüne kadar çok başarılı işler yaptı. Özellikle son pandemi döneminden sonra fuardaki değişiklik açıkçası sektörü ve fuarı büyük oranda rahatlattı. O dönemin, başarılı dönemin başkan yardımcısı Ufuk Bey'in de aday olması ve bundan sonra derneğin geleceği ve fuarın geleceği için bizlere bir umut veriyor. Ve burada Ufuk Bey'in tecrübesiyle, sektörün içinden gelen bir insan olarak tecrübesiyle genç arkadaşlarla kuracağı yönetim eminim hepimiz için güzel bir gelecek vaat ediyor. TETSİAD'dan, TETSİAD'ın geleceğinden, ev tekstilin geleceğinden umutluyum. Çünkü aslında sektör olarak zor bir dönemden geçiyoruz. Yani ürünlerimiz private label'dan artık markaya dönüşmeye başladı. Birçok firmamız 3 saat 4 saat uçuş mesafesinde kendi markalarıyla mallar satıyorlar. Bu da sektörümüzü daha bir önemli hale getiriyor. Çünkü bugün katma değerli ihracattan bahsediyoruz. Ev tekstil sektöründe 10 dolardan aşağı bir kilogram değeri yok. 10 doların üzerine 13, 14, 15 dolarlara varan kilogram değerleri var. Bu da Türkiye'nin 1,5 dolarlar ihracat kilogram değerinin yaklaşık 8-10 kat üstünde demek. Bu nedenle bu emek yoğun olan istihdam dostu sektörün korunması ve yaşatılması ve geliştirilmesi gerekiyor. Burada da TETSİAD'a önemli görevler düşüyor. Eminim TETSİAD'ın yeni yönetimi bu görevleri de başarıyla yerine getirecektir.
Ki Başkan adayı Ufuk Ocak Hometex Fuarı ile ilgili vaatlerini de açıkladı aslında. Peki sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Denizli'deki tekstilcilerin Hometex Fuarı'na katılımı nasıl olacak?
Denizli zaten Hometeks'in en büyük katılımcılarından bir tanesi. Yanlış hatırlamıyorsam bu sene 93 firma katılmıştı. Orada belki bu sene 100'ü geçecektir diye umuyorum. Tabii Denizli firmaların büyük problemi 9. holde olmaları bir bölümünün. Ufuk Bey'in ve yeni yönetiminin de bu 9. holdeki firmaların normal diğer hollerin arasına gelmesiyle ilgili projesi var. İnşallah seçimden sonra bunu da başarı yerine getirecektir. Tabii bu fuarın tanıtımı, dıştan alım heyetlerinin getirilmesi ayrı bir önem taşıyor. Yeni müşteriler özellikle Latin Amerika gibi, Orta Amerika gibi, Afrika gibi, Uzak Doğu gibi pazarlardan getirecek olan alım heyetleri fuara büyük bir güç katacaktır diye düşünüyorum.